Kripto Kulübü programından herkese merhabalar. Ben Dağhan Uzgur, karşımda Türker Balkar. Uzun bir ara vermiştik ama bugün Luna incelemesi için tekrar bir aradayız. Evet sevgili Türker'cim, görüşemediğimiz zaman içinde kripto dünyası çöktü. Biz program yapamadık diye yerle eksan oldu.
Evet.
Ama fitili ateşleyen herhalde bu Luna mevzuydu. Onu senden dinlemek istiyoruz.
Tüm piyasayı emdiler.
Evet.
Herkesin fişini çektiler ve ısrarla da herkes orada bulunmak istedi. Enteresan. Sosyolojik olarak incelenmesi gereken bir durum yani gerçekten. Çünkü herkes zar atmak istedi. Bunun adı tam olarak zar atmaktır. Hani bir şeyde ben de bir deneyeyim şansımı dersin ya. Tam olarak onu denedi herkes. Ama sistem aslında bir yere kadar büyümesine müsaade edilmiş sorunlu bir sistem. Çok net. Her ne kadar kurucusu ben muhteşem bir şey yarattım dese de temelinde problemli. Bunu da gören adamlar zaten ilk Waves'e saldırı yapmışlardı. Yani USDN, Waves'in Neutrino'su, onun stablecoin'i ilk ona atak yaptılar. Baktılar ki bu işleyecek. Orada tabii şöyle bir olay vardı. Waves'e sadece pegli bir stablecoin var. Yani stablecoin'de bir şeyler bozulduğu zaman Waves'e satarak oradan dengeleyen bir sistem vardı. Bunu da Alameda'nın yaptığını iddia ediyor Sasha. Bu tabii dedikodu kısmı iddia ediyor. 400 milyon dolarlık bir atakla orayı bozmaya çalıştı.
Şimdi konuyu bilmeyenler aslında biraz daha anlatalım.
Anlatalım bence de.
Çünkü hani biz şimdi haberimiz olunca detayı çok üstünkörü geçtik gibi geldi. Bu adamların bir stabil coin'i var.
Evet.
Bir de bunların Luna diye de bir normal coin mi diyelim.
İşleyen coin.
Yani işte kripto parası var yani.
Doğru, evet.
Bir tanesi normalde stabil olması gereken, dolarla endeksi gitmesi gereken.
Tıpkı USDT gibi
Evet, diğeri de normal bildiğimiz coin. Arada herhalde bir bunların bir bağlantısı var.
bir algoritma var.
Heh.
O algoritma şöyle bir şey yapıyor. Kendine rezerv diye bir şey ayarlıyor. İçine sepet yapıyor. Bizim bildiğin sepet mantığıyla. İşte biraz Bitcoin koyuyor, biraz AVAX koyuyor. Eğer ki birisi yüksek miktarda stable coin'ini satıp çıkmak isterse onu dengelemek için diğerlerinden bozarak içeriye nakit para akışı sağlıyor.
Yani sabit stabil coin'in değerini 1 dolarda tutabilmek için bir araç üretmişler.
Tutabilmek için. Bravo.
Bunun adına da Luna demişler. Eğer yukarı çıkarsa işte Luna'ya onu yapıyor. Düşerse bunu yaparak hep arayı bulmaya çalışıyor.
Tutmaya çalışıyor.
Bu adamlar da herhalde özel bir anlaşmayla gidip 400 milyon dolarlık mı mal almışlar?
Yani saldırının miktarı 350 milyon dolar diye söylüyor bu tarafta. Waves'te 400 milyon dolar diye söylüyor. Sasha ısrarla söylüyor. 400.
Ve kim hani fitili kim ateşledi o belli mi ilk işlemi başlatan?
İşte orası biraz şaibeli. Çok fazla spekülatif söylemde bulunuldu. Kimin yaptığına dair. Bir kapital şirketi suçlandı önce. Birçok kişi suçlandı bununla ilgili. Ama kim olduğunu henüz kimse hala bilmiyor. Ben organize olduğu kanaatindeyim. Dolayısıyla bunun biraz büyümesine izin verdi. Luna gerçekten sıralamada çok üst sıralara kadar çıkmıştı. Ama her kötü tecrübenin sonunda biraz daha güçlenerek çıkan bir kripto olduğuna inanıyorum ben. Bu da deneniyor. Hala da denenmekte. Tron bunlardan bir tanesi. Tron'un Stable coin'i de aynı bir şekilde algoritmaya çalışıyor. Tabii burada biraz kaygı USDT'ye de kayar mı acaba iş diye biraz kaygılandı insanlar ama USDT'nin böyle bir durumu yok. Onu hemen baştan söyleyelim.
Yani birbirine bağlı olan bir algoritma sistemi onda yok.
Yani manuel.
Bu manuel.
Orada herkes karar veriyor.
<laughs> Direkt alıyor, satıyor, ayar veriyor.
Tabii. Tabii bakıyor ki kasadaki doları azaldı. Gidiyor nakit varlıklarında ne varsa artık elinde olsa. Bono tutuyorsa bono, emlak piyasasında varlar. Her yerde var çünkü onlar. Onu yöneten yöneticiler diyorlar ki biz şuradan biraz bozalım, buraya nakit aktaralım. Olay böyle dengeli ama Luna'da öyle değil.
Ya da basıyor, üretiyor.
Ya da üretiyor, tüketiyor. Evet, aynen öyle.
Bu şey peki ne düşünüyorsun? Amerika'nın stabil coinlerle ilgili daha önce o Yellen'ın özellikle bir takım uyarıları vardı ne zamandır. Onun konuşmalarından sonra bu olunca ben şöyle bir mesaj aldım. Dolar yine bizim dolar. Yani Amerikan doları dolardır. Bu böyle kripto tarafındaki stabil coin işlerine pek bel bağlamayın, güvenmeyin gibi bir inceden mesaj mı acaba bu?
Kesin. Çünkü arkasında büyüyen miktarı gördükçe bence çılgına dönüyorlar. Çok büyük miktarlar var, para bağlanıyor. Ama ben biraz olaya farklı yaklaşacağım. Şimdi burada para kaybedenler olduğu için de biraz hassas konuşmak lazım. Çok biliyormuş gibi davranmak da doğru değil. Ama şöyle bir gerçeklik var. Tüm dünyanın kabul ettiği faiz oranlarının belli bir miktar yukarısını verirseniz tamam, okey. Ama çok fazlasını veriyorsanız Luna.
Bunu kim verdi? Coin tarafında verdi.
Tabii USDT tarafında %20 faizlerden bahsediyor.
Oo, Türk lirası faiz gibi.
Dolara %20 faiz. Tabii. <laughs> Yani dolayısıyla herkes ona aldandı. İşte bedava peynir fare kapanında olur mevzusu burada gerçekleşiyor. Ama benim kızgın olduğum taraf şu. Bu denenebilir mi? Denenebilir. Yarın bir başkaları da farklı algoritmayla stable coin üretmeyi deneyebilirler. Çünkü burada amaçlanan şey şudur. Merkez bankalarına karşı gelinen bir kurgu var. Nedir o? İşte merkez bankaları söylemleriyle, spekülatif söylemleriyle ve yaptıkları manipülatif hareketlerle paranın değerini korumaya çalışıyorlar. Ama her seferinde kasa kazanıyor. Dolayısıyla diyorlar ki ya biz şeffaf olalım, bir algoritmamız olsun, bu iş otomatik yapsın. Koda güvenelim biz. Mantık çok güzel de uygulanabilirliği çok zayıf şu noktada. Bunu yeni deneyenler olacaktır. Yeni yeni deneyenler çıkacaktır. Ben denenmesine kesinlikle karşı değilim. Ama sorun şurada. Bu denenene kadar da çok kişi mağdur olacak.
Şimdi çöküş başladı. Çöküş başladıktan sonra bir de durmadan mal alanlar tabii çıktı. Onlar da tekrar bu geri gelir, bu işte organizasyon bunu toparlar diye mal aldılar. Ama finalde herhalde yerle eksan oldu. Bir arada gerçi para kazananlar olmuş. Yüklenmeyle almayla birlikte ufak bir yükseliş oldu herhalde. Oralardan kar edenler olmuş, duyuyorum.
Var ama kaybedenlerin yanında çok düşük miktar.
Yani evet.
O artık şansa kalıyor değil mi? Zar atma mevzusu. Bir ara çünkü altılara indi, altılardan tekrar yukarı sekiş yaşadı. Muhtemelen orada arada kazananlar olmuştur. Veya bir ara kapanıp açılan tahtası oldu bir ara birkaç saatliğine. O arada bir 2x'ler yakalandı. Ama ben şöyle düşündüm. Herkes birbirini tetikledi biraz. Yani Luna çok düşmüş, almak lazım. Burada riski oluşturan şey bence şu oldu. O kadar çok ilk sıralamalara girdi ki fiyat arttıktan sonra. Herkes şu matematiği unuttu. Bir ürünün arzının artışı fiyatı aşağı çeker.
Yani.
Bu matematik, düz matematik. Kimse Luna'nın arzının artışına dikkat etmedi o sırada. Adam milyonlara çıktı adamlar.
Ya milyon tane basıldığını fark etmedi. İşte algoritma yapıyor aslında bu arada.
Tabii algoritma yapıyor.
Şey değil yani, birisi bunu üretmiyor. Bunda bir madencilik kafası olmadığı için tamamen algoritma oradaki stabil coin'in parasını tutabilmek için bol bol mal üretiyor. Onun gelen oradaki kaynağı da stabil.
Kapat, öbür tarafa vermeye çalışıyor.
Ama finalde kapanışta onların stabil coin'i kaçtan gidiyor şu anda? Yani 1 dolar ulaşabildi mi?
Hayır, ulaşamadı.
Bitti o iş o zaman.
Ulaşamadı.
Ulaşabilir mi?
Çok fazla para girmesi lazım.
Stabilde durduğunu Edenler de yandı.
Zaten birçoğunun parası da orada eridi. Şimdi bazıları panikledi, parayı çekmek istediler tabii olarak.
Evet.
Zararına çekenler oldu. Çok ciddi kayıplarla çekenler oldu. Sistem dolayısıyla çöktü. Adam da oturdu, dedi ki ben Luna 2'yi yaratıyorum.
Fork yapıyor.
Tamamen farklı bir çatallamayla yaptı o işi. Yeni bir ağ yarattı. Eskilere de airdrop vereceğim dedi. Çok enteresan bir matematiği var. Saldırıya uğramadan önce ve saldırıya uğradıktan sonra diye ikiye ayırmış durumda. Çünkü saldırıya uğramadan önceki kısımdakileri daha haklı çıkaracak bir airdrop'a gitmiş durumda ama miktarlar kesinlikle kimseyi tatmin etmez. Ama öyle olunca fiyat yukarı gitti. Çünkü herkesin elinde çok az bir mal miktarı oldu. Ona da kumar oynayanlar var. Enteresan. Bu işin bence bittiği kanaati. Yani bu iş bitti.
Yani bu taraf bitti. Bu arada tabii stabil coinlerde ağır bir darbe almış oldu.
Hepsini test et.
Kriptonun genel olarak zaten dünyadaki bu faiz kararlarıyla ilgili bir sallantısı vardı. Ama stabil coinler bence kripto dünyasının en iyi icatlarından bir tanesi.
%100.
Olay da şu. Şimdi siz normalde Bitcoin'deki bir hareket olunca stabil coin'e geçiyorsunuz ve orada duruyorsunuz. Eskiden bu nasıldı? Direkt olarak fiyata dönüyordu, paraya dönüyordu ve fiyata dönen bir şey de bankaya da çekildiği zaman onun tekrar girmesi sıkıntı oluyordu.
Fiyat olarak.
Bu arada stabil coin'lerin toplam değeri de galiba kriptonun hacmine ekleniyor değil mi?
Tabii.
Hani kripto dünyasının büyüklüğü şu kadar trilyon.
Total market cap'te var. O da bir kripto para aslında. Yani o da bir kripto para.
Ya aslında şeyi büyütüyor. Sanal bir büyüklük o.
Tabii. Şöyle düşünmek lazım. Stable coin'ler vazgeçilmez. Bunlar mutlaka olmak zorunda.
Lazım. Lazım tabii ki.
Bir şey oldu bu arada. BUSD gibi, yani Binance'in stable coin'i gibi veya USDC gibi Paxos'un stable coin'leri %10 fark attılar. Yukarıda fiyatlandılar. En son ben çünkü şöyle hatırlıyorum. Bir USDT yani Tether BUSD karşısında %10 aşağıdan bozuldu. 1.10'dan falan işlem gördü BUSD.
Anlık bu arada USDT'de de bir hareket oldu galiba. Bir panik.
Oraya denediler.
Aha.
Sıra ona mı gelecek diye. Sonra herkes anladı ki ya burada bir algoritma yok. Burada manuel bir şey var. Sonra bir de USDT'nin tarafından açıklamaya geldi Tether tarafından. Bizde öyle bir risk yok, merak etmeyin diye. Ama karşı tarafta Yellen tarafı, yani devlet tarafı diyelim biz ona.
Evet.
Sadece Amerika konuşuyor gibi gözüküyor ama aslında hepsi karşılar. O tarafta diyorlar ki sıra USDT'ye de bir gün gelecek. Onu da bir yere kıstıracağız. O yüzden ben en çok gelen sorulardan bir tanesini hemen şimdiden yanıtlayayım. Stable coin'lere bulunmalı mı? Bulunuyorsa hangisinde bulunmalı diye. Kişisel tercihim şu an için işlem yapabilme yeteneğimden dolayı BUSD. Yani Binance'ın stable coin'i.
Arkasında borsa da var diyorsun değil mi?
Bir de başından beri regüle.
O?
Başından beri hep kafa kafaya ne kadar dolar varsa o kadar BUSD var. Burada sıkıntı yok. Tether'ın biraz şaibeli olan kısmı orası. Sonra da USDC. Mesela bankaya çekmek istediğimde USDC'leri kullanıyorum. Paxos'unkileri kullanıyorum. Çünkü orası en güvenli olan kısım. Pardon, Coinbase'inki. Hep Paxos diyorum. BUSD'nin arkasında Paxos var. Dolayısıyla bu ikisini tercih ediyorum. Ama şimdi bunlara da işlem geçmek zor. Çünkü bütün tahtalarda o hacimler yok. Hala hacimlerin büyük çoğunluğu Tether tarafında, USDT'de. Dolayısıyla işlem yaparken zorunlu olarak USDT tarafında kalıyorum ben de. Orada problem yok.
Yani işte çöküşü bunlar tetikledi. Ama kriptodaki bu alçak sürünme durumu sadece bu mu?
Değil.
Yoksa dünyadaki ekonomik konjektürle ilgili bir dert mi var? Ne var? Ne olacak ya da yani yazı nasıl geçecek?
İki türlü olay var burada. Birincisi tabii ki parasal genişlemenin daralmasının hızı. Enteresan bir cümle oldu şimdi bu. Bir parasal genişleme vardı. FED dedi ki ben bunu yavaş yavaş piyasadan çekmeye başlayacağım. Yani daraltacağım. Bunun hızını belirledi. Aslında Ağustos ayının sonuna kadar problem gözükmüyor.
Eylül'den sonra başlayacak daha büyük çapta olanı. Ama ben onun gerçekleşmeyeceğini düşünenlerdenim. Bu tabii direkt olarak paranın faize kayması demek. Yani adamlar faiz arttırdılar ama esas sıkıntı parasal genişlemenin hızının durdurulup daraltmasında. Orası çünkü büyük bir sıkıntı. Avrupa tarafı da şimdi bunu konuşuyor. Biraz bize faiz arttıralım demeye başladılar. İlk sıkıntı burada. Bunun global piyasalara yansıması çok büyük oldu. Borsalar satış yedi, emtia satış yedi, kripto paralar satış yedi. Okey, buraya kadar anlaşılabilir. Üzerine bu Luna olayı gelince içeride likidite kuruluğu başladı. Çünkü bütün para bir yere aktı ve orada sıfırlandı. Dolayısıyla bu ikinci darbe. Üçüncü darbe de manipülasyon. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Yıllık açılış rakamına bakmak lazım. Hepsi, bütün ürünler yıllık açılış rakamlarının altındalar. Bitcoin de öyle. Bitcoin için 37.800'ler civarında olması lazım. Şu anda önümde ekran yok ama 37.000 civarlarını diye lütfen aklınıza tutun. O civarlara doğru bir atak gelmesi lazım. Neden? Evet, faiz kararından sonra 40.500'den aşağı gelmeye başladık. Borsalar baktılar ki alıcı yok, satıcı bol bol geliyor. Kademeleri boşaltmaya başladılar. Yani aslında burada yasal olmayan bir şey yok. Burada bir hile de yok. Onu da söyleyeyim baştan. Ama o robotların emirlerini silmeye başladılar. Fiyatlar daha hızlı aşağıya gelmeye başladı. Yeni gelen alıcılarla beraber o fiyatları yukarı sürüklemediler. Beklediler. Ona da biz grafiğe baktığımız zaman akümülasyon süreci dedik. Ben totalinde şöyle bir cümle kullanayım. Bu aylık kapanış bugün itibariyle gerçekleşecek. Yani 31 itibariyle gerçekleşecek. Dolayısıyla orada 37 bine yakınsamalı bir rakam bekliyorum. Şu an 31 bin civarındayız. Orada daha yaklaşacağımızı düşünüyorum. Çünkü doğal olanı odur. Aslında o kadar düşünüldüğü kadar terk etmedi. Herkes malda çünkü.
Bekliyoruz. Yani sonuçta bu işe gönül vermiş insanlar aa bu bitti artık falan deyip gitmediler. Ama yeni para girişini etkiliyor olabilir. Çünkü bildiğin gibi heyecan başladığı zaman mahalledeki Ayşe teyze falan hani kripto almaya başlıyor. Şu an pek o durum yok. Biz bizeyiz sanki içeride gibi geliyor.
Son düşüşte öyle olmadı biliyor musun? En son gelen düşüşte ya buralar iyi artık ben para sokayım diyen bir kitle oluştu. Ama yine gidip bunlara ulaşanlar var. Yani dolayısıyla <laughs> paranın tamamı girmedi tabii ki.
Ya Türker'cim bizim çok hızlı para kazanmamız lazım.
Maalesef.
Yani vaktimiz Türkiye'de çok kısıtlı.
Enflasyondan dolayı.
Herkes aslında biraz da böyle kumar oynuyor gibi. Kimsenin tahammülü yok yani yatırım yapayım da işte şöyle olsun. Kriptoda da böyle bir alışkanlık var. Çarpı 4'ler, çarpı 5'ler işte bol bol rakamlar var.
Çok doğru.
Herkes tabii bir işte atayım ya tutarsa diyor. Ama genellikle de tabii yiyemiyorlar. O dolmayı, o güzel yemeği başkaları yiyor. Bizimkilere de kılçığı kalıyor ancak.
Maalesef. Maalesef arada şanslı hikayeleri duyuyoruz tabii ki. Ama yani kaç kişi de kaç kişi orana bakmak lazım. Ona aldanmamak lazım.
Tek bir atımlık kurşunun varsa Luna'da onu harcamamak lazımdı belki de.
Abi 12 bin, 13 bin tane coin'in, token'ın olduğu bir yerde 12 binde 1, 12 binde 10 diyelim biz ona. Ne fark etmez yani. Onu bulmak çok zor bir olasılık. Bunu yapmamak lazım. Geleceğe yönelik projelere biraz o taraflara yönelmek lazım.
Bu şeyler, Shiba'lar falan ne alemde? Çok popülerdi onlar. Hani ne durumda onlar?
Onlarda da hiçbir hareketlilik yok.
Yok değil mi? Onlar da dipten gidiyor.
Elon Musk bir tweet atarsa Doge işte birazcık hareketini. Onlar peşte takılıyorlar falan.
Onun da etkisi sanki biraz azaldı gibi geldi bana. Hani Elon Musk bu saatten sonra kriptoya bir şey yapabilir mi tekrar eskisi gibi?
Yapar yapar.
Yapar mı?
Yapar yapar. O artık yeni bizim McAfee'miz. Orası belli oldu.
Hı.
Dolayısıyla yapar ama hani kalıcılığını tartışmak lazım. Anlık fiyatlamalar yapıyor.
Çünkü adam günde 100 tane her daldan tweet atmaya başladı. Konudan tweet atmaya başladı.
Sevdi bu durum.
Onun arasından hani bir kriptodan, bu arada dava açılmış ona bu kriptoda yaptığı hareketlerden dolayı. Fiyatı etkiliyor çünkü bir takım şeylerle. Onun da hani akıbeti tam olarak belli değil. Bu ara bence borsada parası olan, yani ben de kendimden bunu böyle düşünüyorum. En çok canını sıkan şey emri veriyorsun. Mesela 27 bin dolara bir emir yazdığını varsayalım. Gerçekleşmeyecek olabilir. Ama o emir orada açık olduğu sürece aslında paranı bedavaya kilitliyorsun. Şimdi faiz oranları bu kadar yüksek değilken bu tartışılacak bir konu değildi. Bankada duracağına emirde dursun diyordun. Ama bu saatten sonra parayı kalkıp oraya kitlemek, bunun bir maliyeti var yani.
Zaman, tabii zaman maliyeti. Çok önemli bir maliyeti var.
Yani dolar faizi bu kadar yükselmişken şimdi ben orada 5 ay bekleyemem ki o emirde.
Yok, yok.
Ve şöyle bir benim önerim var. İnşallah yaparlar. Bunu yapan borsa da çok iyi hacim de kazanır. Bence açık olan emirlerde bekleyen miktar kadar ya bir kripto para hediye etsinler ya da faiz versinler.
Ha, güzel fikir.
Borsalar.
Kendi coin'inden verebilir.
Bir şey versin. Beni mutlu etsin.
Kendi coin'inden verebilir.
Tam karşılamasa bile o para orada durdukça, çünkü ben sinir oluyorum. Boşta duruyor gibi geliyor sonuç itibariyle. Faizler de bu kadar artmışken şimdi biraz belki tahtaların boşalmasına da bu sebep oluyor olabilir. Kimse emir tutamıyor olabilir yani kademelerde.
Zaten tahtaların %90'ı fake emirler. Bunu herkes bilmeli bir kere. O kadar emir mümkün değil zaten. Ama bu dediğim gibi botun, yani siz gerçekten satmak isterseniz o fiyatı satabilirsiniz. Almak isterseniz alırsınız. Ama bilmeniz gereken şey o anda aslında siz malı piyasaya değil, borsanın kendi botuna vermiş oluyorsunuz. Bunda bir problem yok ama yeni alıcının geldiği rakamları bot nerede bulursa oraya verir. O da insafsız fiyat hareketlerine neden oluyor. Kriptonun bu kadar volatil olmasının sebebi de bu esasında. Çünkü her kademede aslında o fiyat emirleri yok.
Peki borsada böyle şeyler var mı?
Tabii var.
Regüle mi ediliyor yoksa? Hani yasak mı?
Hayır, yasak yok.
Yasak yok.
Bu yasal bir market making işlemi. Piyasa yapıcılığı işlemi. Türkiye borsasında da var. Bunlar yasal olarak yapılıyor. Görevlendirilmiş aracı kurumlar aracılığıyla yapılır bunlar. Çünkü kademe ve alıcı satıcı arasındaki boşluk mutlaka doldurulmak zorunda. Yoksa çok büyük ve geniş aralıklar oluşur. Evet. Doğal olarak bunlar yasal olarak yapılıyor. Belirli kurallar çerçevesinde yapılıyor. Yapılmalı da zaten. Yoksa piyasa oluşmaz. Kimse alıp satmaz. Herkes bekler. Sen 27 bin beklersin, ben 30 bin beklerim. Aramızda muazzam bir fark oluşur.
Ben tahtada görüyorum. Mesela işte bir satıcı var. Orada duruyor onun parası ama aşağıda alıcılar oynaşıp duruyor.
Evet.
Bir kuruş bir kuruş. Bir yukarı bir aşağı. Kimsenin bir şey yaptığı yok. Normal bir insan zaten bu emri veremez.
O hızla emir veremez tabii.
Rakamlar da değişiyor. Ben sonunda şu fikre kapıldım. Piyasaya sat diye biliyorsun bir buton var. O piyasaya satta o bir anda bot mesela boşaltsa çok ucuza malını satmış oluyorsun.
Daha aşağıdan veriyorsun. Tabii tabii. Zaten muhtemelen elimizdeki geçmiş verilere dayanarak konuşuyorum. Son güncel veri olmamakla beraber kullanıcıların %90'ı market emri kullanıyor. Yani direkt al ve sat.
Evet. Bilmiyorlar, doğru.
Tabii.
Ya çünkü onu ben daha önce şöyle duymuştum, hani altın alır gibi. Ya ben bir bitcoin alayım. Nereden alayım? Buradan alayım. Yükledim parayı. Bir bitcoin yazdım. Bastım düğmeye. Artık Allah ne verdiyse tahtayı kurutana kadar.
Tabii fiyat nereden gelirse.
İşte o esnada bot fiyatları aşağıya çektiğin zaman sen tabii çok dandik aslında bir fiyattan almış oluyorsun.
Tabii tabii. Maalesef öyle. Dolayısıyla ama bu normal. Bu dünyanın her yerinde olan bir şey.
Ya hızın bedeli.
Evet, biraz öyle düşünmek lazım. Kolaylığın bedeli. Doğru, çok doğru söylüyorsun.
Ama orada şey işte o botlar hesaplama yanlışlığı yapmamıza sebep oluyor. Çünkü tahtaya bakınca diyorsun ki ya arada çok makas farkı yok. Hani yukarıda bekleyenle ben emri markete patlatayım ama sen emri verdiğin an onun ne olduğunu bilmiyorsun tabii. Bir anda botlar emri bir çekiyor. Sen çok aşağıya.
İşin başka bir tarafı daha var. Alım satım komisyonlarında da market emrinin komisyonu iki katıdır her zaman. Evet. Yani o borsada bir yerden para kazanacak abi yani.
Yok kazansın canım kazansın da hani bu botlar da bu kadar insafsız olmasın yani.
Acık biz de ekmek yiyelim yani. Hep onlar kazanmasın.
Şimdi muhtemelen beni daha önceden izleyenler biliyorlardır. Son düşüşlerde ben bir likidite sorunu yaşadım. Yani para kaybettim future işlemlerinde. Bugünkü Waves beni çok güzel kurtardı. Ama o da bir kumar. 62'lerden 4 dolara düşmüş bir üründe tekrar 10 doları görmek aslında bir anlamda mucizeyi yakalamak gibi bir şey. Evet, gerçekleşti ama gerçekleşmeme ihtimali de vardı. Waves'te şimdi böyle bir tehlike var mı diye herkes soruyor. Waves'in stablecoin yapılanması da şey gibi değil, Luna gibi değil. Kimsenin korkmasına gerek yok orada. Orada işleyiş biraz daha farklı.
Kendimi kurtardım derken kaç x?
Güzel bir X oldu ya. 4 dolardan 10 dolara gidince güzel bir şey yakaladık.
Ha, o bir de ama X da future yaptım diyorsun.
Tabii future yaptım. Ben son dönemde biraz maalesef risk almak zorunda kalıyorum. O kaybettiğim parayı hızlı çıkarmak için.
Tamam, bugün çaylar senden o zaman.
Tabii her türlü benden.
<laughs> Vallahi iyi oldu bu Luna konusu çünkü herkes bir şeyler konuşuyor ama olay da bitti.
<laughs>
Üzerinden de zaman geçti ama teknik olarak net bir anlamak lazım yani bu konunun ne olduğunu. Ama bunu anlatırken aynı zamanda da işleyiş hakkında da bilgiler vermiş olduk. En azından insanlar biraz daha sakin olmaları gerektiğini şu an öğrenmiş oldular. Yazın ne yapacağız? Yazın nasıl geçecek?
Yaz tatil ayları bütün piyasalar için sıkıntılıdır. Traderlar da trade etmek istemezler. Gezmek, tozmak isterler. Yılın yorgunluğunun bir kısmını çıkarmak ister. Çünkü Kasım ayı büyük aydır. Fonların defter kapanış ayları. Yılı orada kapatırlar fonlar. Oraya hazırlanmak isterler. Yılın son çeyreğine hazırlanmak isterler. Turizm verilerini gören ülkeler olur bizim gibi. Tam tersi şekilde üretimi görmek isteyen ülkeler olur. Yaz üretimi yapanlara. Dolayısıyla o veriler gelene kadar yaz tatilinde şu 1-2 aylık süreçte gitgeller yine olur ama çok bir şey beklememek lazım.
O zaman Haziran'da fazla ekranlara bakmayalım, işimize bakalım.
Bence öyle yani. Çok fazla bir şey beklemiyorum ben. FED de tabii devreye girecek. Onun açıklamaları gelecek.
Evet, evet.
Ben tabii FED'de yine biraz yumuşama bekliyorum, söyleyeyim tabii. Faiz arttırma yani devam edebilir 25 rakamlarda veya 50 de olabilir. Oraya çok takılmıyorum ama parasal genişlemenin hızının konusunda biraz daha esnek olacaktır. O esneklikte riskli ürünlere, sadece kriptoya değil diğer varlıklarda da riskli ürünlere biraz da kayışı gerçekleştirebilir. Buna piyasada biraz risk off, risk on deniliyor. Risk on tarafı biraz daha oluşabilir yakın zamanda.
Peki, bilgilendirdik. Bir de arayı çok açmayalım bu kadar, sık yapalım.
Açmayalım, açmayalım. Evet, yaparız.
Yazın çünkü tatile matile çok gidemeyiz biz. Her yer çok pahalı.
<laughs> Fena.
<laughs> Muhtemelen buralarda oluruz.
Fiyatlar el yakıyor gerçekten.
Ara ara bunu çekelim yeni programları da. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Kripto Kulübü'nün başka bölümünde görüşmek üzere diyorum. Bu bahsettiğimiz konularla ilgili de lütfen yorumlarınızı aşağıya yazın. Sorularınızı yazın. Bir sonraki programda da onları konuşuruz. Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.